Ben orada tek başıma ben orada tek başıma korkarım.
Başka bir arabam kalmış. Aa, evet.
Ama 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 anne annem.
Oh.
Bilmem ben onu.
Ama ben de onu sevmeyeceğim ya.
Oh.
Lütfen ya. Hadi.
Bu bizim de.
Tamam, ben de yapayım.
Kafamdan geçti. Of. Kafa gitti ya.
Bitince kapat ama, tamam mı? Ben bitireyim.
Ay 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 me me
Anne al onları. Onlar ne? Aa,
Çarpışan araba.
bak. Aferin.
Çarpışan oto. Çarpışan araba.
Evet. Bu tekerlekleri de lazım. Tekerlekleri.
Peki nasıl olabilir?
Yok evet.
Ben hemen kontrol edeyim.
Ha dur hemen şuraya koyayım.
Geldik. Şimdi bu arabayı hapishaneye atalım.
Bütün eşyalarımı buraya. Niye bunlar konuşuyor robotlar?
Ben bu bu çek bu bunu kontrol edeyim.
Niye konuşmuyor?
Niye konuşsunlar ki?
Niye?
Neden konuşsunlar ki?
Ben seni de hapishane ettim.
Arkada çubuktu. Bu böyle diyeceksin.
Tamam. Şimdi şimdi bunu düzelteyim ben.
Ne konuşuyor?
Hmm.
Öyle. Niye konuşuyor?
Traktör çiftçisi adam. E, e, senin e, araba mı senin e, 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 hayvanların e, e, döktü? Evet. Ben hemen toplalım onları.
Artık hadi gidebiliriz.
Gel bakayım.
Hadi.
Hop.
Hadi gidelim. Hadi kapat.
Me.
Hı?
Davulu koyacağız.
Hadi kapat.
Davulu.
Ne?
Şimdi de bu kuraya
Hadi kapat.
Sıcak mı?
koyacağız.
Evet.
Bu ısınmıyor.
Ya bitmiyor işte. Bitmiyor. Bitmiyor. Bitmiyor.
Ah bak bu çubuktan bunlar da tamam bitti.
Evet, şimdi iki
Hiç bitmiyor ki.
Bitiyor.
kişiyi topladık.
Bitmiyor. Hiç bitmiyor.
Artık bitti. Şimdi şimdi artık şu şu traktör gitsin.
Zaten bu bitmiyor. Aa böyle her şey
Bu yana
bitmiyor.
O havaya kalkıyor bu. Havaya tamir edince kalkıyor. Şu arabayı hemen tamir edelim. Hemen tamir edelim de bu araba onu çekti. Bozulmuş araba.
Bitti.
Bozulmuş araba. Hemen çekelim.
Tamam şimdi kapatalım.
Hadi bitti. Gel bakalım.
Ne duruyor ya?
Kapattı.